Merhaba. Mantramızı yüz defa söylemeye devam ediyoruz ve yayına geldik. Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz. Hem YouTube'dayız hem Instagram'dayız. Hediyeleri nelerdir? Ancak gelebiliyoruz canlı yayına. Bundan daha iyi nasıl olur? Mutlu günler olsun kolaylığıyla, neşesiyle, ihtişamıyla. Bunun için neler mümkün? Hoş geldiniz. Günü nasıl konuşturuyorsunuz? Keyfiniz nasıl? Ne var yok? <laughs> Ne var ne var? <laughs> Yok demeyeyim. Ne var ne var? <laughs> Neler oluyor hayatınızda? Merhaba. Hello. Selam. Merhaba, hoş geldiniz. Nasıl bu kadar şanslı oldum? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Mantramızı söyleyeceğiz. Evet, bugün, e, YouTube'da Mavi de şöyle şöyle patileriyle. Evet, bacaklarımda. Selam. Evet, hoş geldiniz. Hayatın tümü bize Cemil. <laughs> Teşekkür ederim. Şükran. <laughs> Evet. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir diyeceğiz. Sesli sesli söyleyeceğiz. Yüz defa söylemeye devam edeceğiz. Ta ki yüz gün boyunca. <laughs> Yüz gün boyunca devam ediyoruz. Evet. Bu hayatımızda neler yaratır? Yaşamımızda nasıl bir hafiflik, nasıl bir kolaylık yaratır? Gerçekten hepimiz için. Bundan çok daha iyi nasıl olabilir? Merhaba. Evet, şöyle yapayım. O zaman başlayalım. Günü nasıl konuşturuyorsunuz? Gelen dostlarımız olur. Hoş geldiniz. Ben şiircelerim demeyi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Bundan çok daha iyi nasıl olabilir? Teşekkür ederim. Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Gerçi ben şey aldım. Şundan aldım kendime. Yeni aldım. Evet, şundan yapacağım. Evet, bunu, bununla yapacağım şimdi bugün.
Ne kadar eğlenebiliriz? Bugün bununla yapalım. Hadi bakalım. Mavi konuşuyor. Mavi? Teşekkür ederim Fırat Bey. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 İşler nasıl? Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Selam. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Merhaba. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir ve yüz defa söyledik. Bundan daha iyi nasıl olur? yüz gün boyunca devam edecek biliyorsunuz. Hoş geldiniz, merhaba. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bu cümleyi söyleyerek söyleyerek yaşamınızı ne kadar kolaylaştırabilirsiniz? Ne kadar her şey size kolay, neşeli ve ihtişamlı gelmeye başlar. Açığa çıkmaya başlar. Her şeyde kolaylık, neşe ve ihtişam neye benzerdi? Teşekkür ederim. Tüm sonsuzluk boyunca ben ve bedenim toplam kolaylıkla kontrol dışı, tanımlama dışı, sınırlama dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eşmerkezlilik dışı olabilmemiz için hangi enerji, alan, bilinç, seçim olabiliriz?
Tüm sonsuzluk boyunca ben ve bedenim toplam kolaylıkla kontrol dışı, tanımlama dışı, sınırlama dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eş merkezlilik dışı olabilmemiz için hangi enerji, alan, bilinç, seçim olabiliriz? Tüm sonsuzluk boyunca ben ve bedenim toplam kolaylıkla kontrol dışı, tanımlama dışı, sınırlama dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eş merkezlilik dışı olabilmemiz için hangi enerji, alan, bilinç, seçim olabiliriz? Tüm sonsuzluk boyunca ben ve bedenim toplam kolaylıkla kontrol dışı, tanımlama dışı, sınırlama dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eşmerkezlilik dışı olabilmemiz için hangi enerji, alan, bilinç, seçim olabiliriz? Tüm sonsuzluk boyunca ben ve bedenim toplam kolaylıkla kontrol dışı, tanımlama dışı, sınırlama dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eşmerkezlilik dışı olabilmemiz için hangi enerji, alan, bilinç, seçim olabiliriz? Ve buna izin vermeyen her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Seçerseniz evet diyebilirsiniz. Bundan çok daha iyi nasıl olabilir gerçekten? Kontrol prosesini de yaptık beş defa, her gün olduğu gibi. Bu neler yaratır? Ben gerçekten hayatım altı ay sonra neye benzeyecek merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Sabah on, akşam on defa söylerseniz neler farklılaşır yaşamınızda, seçtiğinizde, hayatınıza eklediğinizde ve tümü ve sizin hayatınızın tümü size kolaylık, neşe ve ihtişamla gelmesi neye benzerdi? Açığa çıkan kolaylık sizin için ne, nasıl mümkün olabilirdi? Her şeyde kolaylık açığa çıksa yaşamınız ne kadar büyürdü? Her şeyde neşe açığa çıksa, her şeyi neşeyle olsak, yapsak, yaşamımız ne kadar büyürdü? Ne kadar farklı olurdu neşeyle birlikte. O yüzden kolay, neşeli ve ihtişamlı. Neler mümkün şimdi başka? Para bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. On defa da bunu söyleyelim. Para bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Nasıl yapıyorduk bunu? Para bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Para bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. <laughs> Para bana kolaylık, neşe ve ihtişamla ve Instagram'da yayınımızı oluşturduk. Hediyeleri, katkıları nelerdir? Sonradan izleyen, beğenen, yorum yapan herkese şükran duyuyorum. Teşekkür ederim. Şu anda katılan herkese de çok teşekkür ederim. Birlikte başka neler mümkün? Sizin için başka neler mümkün? Bugün biz kimiz ve hangi büyük ihtişamlı maceraları yaşayabiliriz? Hayallerimizin ötesindeki hayat ve gelecek neye benzer? Soralım, bakalım neler mümkün? Hangi olasılıkları açığa çıkarabilir sorularımız? Ve biz hangi olasılıklar olabiliriz bugün? Kendimiz hangi mucizeler olabiliriz? Yürüyen mucizeyiz biliyorsunuz. Hangi mucizeler olabiliriz? Hangi gizemler, hangi kudret, kapasite, başka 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 neler var bizde? Hangi madenlerimizi gerçekten işleyerek cevherlere dönüştürebiliriz? Her gün daha fazlasıyla, daha fazlasıyla ve bu neler yaratırdı hepimiz için? Teşekkür ediyorum eşlik ettiğiniz için. Selam. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.